Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile çark çevirme videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar oyuna çelik çark gelmiş ve hemen şu çelik çarkımıza bir girelim. Yanımda da bu arada Ahmet'le birlikte bir takipçim var Discord'da. Onlar da canlı canlı izliyor şu anda. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz be ya?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Çantayı çıkaracağım bu
Aynı be ya.
İyi abi.
arada. Çanta gelecek.
Çıkabilir. üç bin beş yüz U C'miz var. Az bir U C miktarı. Çok yüksek bir miktarda açılım yapamayacağız dostlarım. Ama umarım şöyle güzel bir şey çıkartırız. Size de güzel bir keyif yaşatırız. Hemen şöyle günün ilk onu yapıştırıyorum o zaman. Bakalım ne olacak.
Aha yanıyoruz.
Yani yürük. Çok tuhaf yapmışlar çarkı. Aslında bu çark çok hoşuma gitmedi. Buradaki kıyafetler vesaire çok hoşuma gitmedi dostlarım. Heh, şey geldi. Parçacık geldi.
<laughs>
Tamam. O zaman onlu yapıştırdım.
Haydi bakalım. Çanta geldi.
Yok. Bu ilk onludan hiç umudum yok benim.
Ümidin olsa olur da.
Ben biliyorum ya. <laughs> Biliyorum. Gelmeyeceğini biliyordum. Bu o zaman Ahmet için olsun.
Eyvallah abi.
<laughs>
Utandırma beni bak.
Çıkmazsa sana, senden bulurum. beş yüz U C isterim ama. <laughs> Dermişim.
Ay.
<laughs>
Ben sana parçacık kazandırıyorum.
Dostlarım bu arada bir like'ınızı alırım. Like'larınız, yorumlarınız bizim için çok önemli. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gene Ahmet beş yüz U C'mi yolla. <laughs> Çıkmadı bir şey. Şu sol taraftakini de bir alalım bari. Ha, beleş bir tane premium sandık elde ettik. Tamam. Ee, bu da Emrah için gelsin o zaman.
Hadi bakalım.
Geliyor abi bak izle şimdi.
Emrah senden de alırım ama çıkmazsa bir şey ha. <laughs>
Tamam abi, sıkıntı yok.
En iyi benimkiydi bence şu an.
Bu ne ya abi, hiçbir şey atmıyor. Hayda.
E bu nedir ya?
O zaman bu like atan abone olanlara gelsin diyerek açıyorum. Çok kısa bir video olacak gibi geliyor bana. <laughs> Hadi hayırlısı.
E, gelmedi bir şey.
<laughs>
Dünyadaki en şanssız açılımı yapıyor olabilirim.
Yeter ulan ibine.
Bu ne ya abi? kırk bir tane parça geldi. Bari parçaya bir şey alabilecek miyiz? Ona bakalım da. Yok, onu da alamayız ki yani bu kadar U C ile. Anca bir, belki şunu bir nevi iki kere daha onunla açabileceğim.
Çıkartma.
Dur, ne geldi buradan? Ta ah, tavayı aldık. Al. Al sana tava yeter dedi.
Aha.
Kardan adam tavası.
Hayırlı olsun abi.
<laughs> Sağ ol. <laughs>
Hayırlı olsun abi o senin.
Tipi gördün mü tavanın?
Aynen aynen. O tavayı kullanırım artık. Bir onlu daha geliyor.
<laughs> Geldi bir şey. Bak.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Çok güzel.
Hadi çanta gelecek. Hadi çanta.
Mükemmel. Bu ne ya abi? Dolandırıldık.
Tekli aç bence, sonra onunla aç abi. Tekli aç bence.
Dur bakayım.
Evet.
Zıplıyor bir de makine. Tı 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 tı.
<laughs>
Bak duracak gibi yaptı orada kafasını.
Abi heyecan yaptım ya.
Bir daha tekli aç şunu.
Bence geçle tekli aç abi bir tane. Geçe bas.
Geçe mi basayım? Hadi geçe bastım.
<laughs>
Oo, hayırlı olsun abi.
Şaka mı ya?
Sis bombası da kesin bug'dadır ha. Oyun içinde kullanılmaz. <laughs> Kısa yol tuşuyla gelmez emülatörde kesin. <laughs> Bir tane daha tekli yapıştıralım. Zaten tekli yapıştırma sebebim dostlarım, burada beş yüz kırk beş yüz kırk iki kere onunla açamayacağım. U C'mizi bir harcayalım. Evet. Bir tane daha mı geçli basalım?
Abi direkt geç var ya, oraya tıklayıp açsana. Evet. Direkt bas ama geçe.
Ha, şunu diyor.
Aynen.
Bakalım. Jeton verdi. Yok. Zıplasın makine şöyle bir. Tı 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 etsin.
Benzin koy benzin. Kömür atın.
Bak duracakmış gibi yapıyor, gidiyor bunu atıyor ya. Allah'ım sabır ya. Ya zaten gelse şaşardım. Al. Al gidiyor. Son onluyu da yapıştırıyorum. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi çanta gelecek demiştim hadi.
Yallah. Gelir gelir. Bu şeyleri ne yapacağım, jetonları ben?
Abi
Abi onları da parçacık alırsın.
<laughs> sakız al abi.
<laughs>
Ben de kafamı birlikte döndürüyorum onunla birlikte.
Ona ona hiçbir şey çıkmadı. Bir bomba.
Bir tava bir de bomba. Evet.
Neden U C harcamadığıma gelecek olursak anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Dolandırıldık.
Anca elli bin, e, yüz bin U C harcayacaksın da ondan sonra bu kıyafeti alacaksın. Dostlarım yani eğer paranız yoksa bence değmez. Ha, şansen gelebilir. Belki ilk onluda bile bir destansı kıyafet alabilirsiniz. Ben almadım mı? Aldım şahsen. Belki takipçilerimden de alan olmuştur ki zaten yorumlarda, bazı açılımlarda abi ben ilk onluda destansı kıyafeti aldım. Daha iyi şu kıyafeti aldım, şu, e, silah desenini aldım diyenler oldu. elli bir. Abi böyle bir tesadüf olabilir mi ya? Ben Niğdeliyim, elli bir jeton gelmiş. Niğde plakası. <laughs> Allah Allah. Oyun herhalde Niğdeli olduğumu biliyor. Ne alsak ne alsak. Hmm. Malzeme s-, yok. Malzeme sandığı kuponu olmaz. Yakında premium sandığı gelecek. O yüzden şöyle elli bir tane bundan alalım.
Hayırlı olsun.
Ha dostlarım, buna, bu açılıma devam edebilirim. Al bak, envanterimi göstereyim şuradan. Şunu bir birleştirelim. İki tane de buradan klasik sandık gelsin. Tamam. Ee, nerede o? yetmiş tane, bir yedi tane daha premium sandığımız oldu. Bakın burada otuz altı tane malzeme sandığım var. otuz beş tane premium sandığım var. altmış üç tane klasik sandığım var. Lakin ben bunları baya baya biriktirip baya bir yüksek miktarda olduktan sonra açılım yapmaya düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu sezonun sonunda bir açılım yaparım diye düşünüyorum. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Pek bir şey çıkartamadık ama bu videomuzda böyle olsun diyorum. Belki kısa bir video oldu lakin yapacak bir şey yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.